Resulullah'ımız onlara 6 defa Mekke'de cin mescidi vardır. Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var. Ha bir de aklıma gelmişken mesela bazıları 3 harfli falan diyor. Onu akşamları mesela cin demiyor. Niye? Ondan sonra işte cin demeyelim. Lan niye cin demeyeceksin? Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var. Gelince orayı efendim 3 harfli suresi mi diyeceksin? Garip ya. Lan ne korkuyorsun? Hakikaten bak samimiyetimle söylüyorum, konu geldi. Ya arkadaşım sen tank gibisin. Bak bu misali unutmayın. Ya cin bir karınca gibi ya. Ya böcek gibi yani. Ya sen 60 kat daha güçlüsün. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Adam dünya boks şampiyonu, 5 yaşındaki çocuk ringe çıkmış. O boksör anne diye korkuyor. Tabirimi bağışlayın. Ya bu ne kadar tuhaf bir şey. 5 yaşında çocuktan korkuyorsun ya. 3 harfliler var ya. Kim? Ne o? 3 harfli. La cin da. Ne korkuyorsun ya? Euzubillahimineşşeytanirracim diyeceksin. O senden korkuyor, sen ondan korkuyorsun. Yapmayın Allah aşkına. Bakın bir din kardeşiniz olarak çocuklarınızı böyle saçma şeylerle hipnotize etmeyin. Ve ben çocuklarım cinlerden falan korkmazlar. Cinler ondan korkar. Niye? Çocuktan beri efendim Bismillah deyin. Bismillah ve billah tevekkeltü alallah deyin. Korkmayın. Ya bir defa İslam korkma der. Korkma. Ve la tehâfûhum, korkmayın der. Ve khâfûni, benden korkun der. Sen Allah'tan kork ya. Ne cinlerden korkuyorsun, böceklerden korkuyorsun. Sen ondan 60 kat daha güçlüsün. Bakın ben espri olsun diye anlatmıyorum. Allah'a sığınırım. Burada sabah sabah dinin hükümlerini söylemeye çalışıyorum. Çocuklarınızı böyle saçma şeylerle korkutmayın. Cinler vardır. Yani çocuğu mikroptan korkutmaya gerek yok. Mikrop var anne falan. Ya ne korkutuyorsun? Tedbir öğret. Bal şerbeti içir. Duş aldır. Efendim baktın ki çocuk grip olacak. Hemen ıhlamur, ballı ıhlamur, sütlü ıhlamur. Ondan sonra süt, bal, bunlar mutlaka. Ondan sonra çocuğu bir sarmala, bir ter atsın. Tamam, antibiyotik bu. Hemen efendim ona ilaç mı gerek yok. Tedbirli olmak lazım.